Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, ilk videomuz olan fizik bilimine giriş dersini çekeceğiz. E, daha önceki videolarımızda da söylemiştim zaten. Lütfen konu anlatımdan ziyade soru çözümlerini de çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Bu videodan sonra hemen soru çözümü de gelecek. Evet, şimdi e, fizik bilimine girişe başlamadan önce yine konuyla ilgili bu sefer bir aydınlatma yapayım. Fizik bilimine giriş konusu genelde çok önemsenmeyen bir konu ama tabii ki temel düşünceleri bilmemiz açısından, e, temeli oturtmamız açısından bazı kavramlar önemli. Burada dediğim gibi birlikte halletmeye çalışacağız. Siz de lütfen e, bu özeni gösterirseniz çok sevinirim. Şimdi öncelikle fizik bilimine giriş kavramında e, bir bakalım. Şimdi fizik bilimine giriş kavramında öncelikle tabii ki biliyorsunuz fizik dediğimiz kavram bir bilim olduğu için önce bir bilimin tanımını yapalım. Bilim doğayı ve evrendeki tüm olayları sorgulayarak anlama ve açıklama çabası içerisindedir. Fizik ise evrende meydana gelen olayların içinde maddeyi, enerjiyi ve bunlar arasındaki ilişkiyi neden sonuç ilişkisine dayandırarak inceleyen bir bilimdir. Şimdi fizik dediğimizde hepimizin aklına bazı konular geliyor. Mesela madde, enerji, işte mekanik, bunlarla ilgili konuşacağız. Şimdi ikinci kısım olarak fizik biliminin alt dallarına geliyorum. Burada bir kodlama var. Bütün kitaplarda hemen hemen görürsünüz. Ben de o sıraya göre yazdım zaten notlarımızda. Kamyonet kodlamamız kamyonet arkadaşlar. Şimdi öncelikle kamyonetin K'si olan katı hal fiziğiyle başlayalım. Maddenin iletkenlik, yoğunluk, optik, moleküler yapı özelliklerini inceler. Elektroniğin temelini oluşturan kristal yapıları, yarı iletken ve süper iletkenler, güneş pilleri, nanoteknolojinin kullanıldığı durumlar katı hal fiziğinin alanına girer. Dediğim gibi burada özellikle soru çözerken şu kısımlar önemli. Yarı iletken, işte süper iletkenler, güneş pilleri bununla ilgili soru kalıplarında çıkabiliyor. Ee, böyle bir kavram gördüğünüzde, bunları gördüğünüzde direkt lütfen katı hal fiziğini işaretleyin. Şimdi kamyonetin A'sına geldik. Atom fiziği, madde, maddenin atom ve molekül yapısını inceler. Bileşiklerin oluşumu, lazer ışığının oluşumu, kuantum bilgisayarlar bu alana girer. Şimdi arkadaşlar burada da yine az önceki bir öneride bulunacak olursam lazer ışığının oluşumu, kuantum bilgisayarlar bu alana girer. Bunları kodlayabilirsiniz kafanızda. Evet, fizikte, klasik fizikte en çok kullandığımız kısım mekanik.
Mekanik kavramına geldiğimizde kuvvet, hareket ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Kuvvetin dengeyle ilgili bölümüne statik, kuvvetin etkisindeki hareketli cisimlerle ilgili bölüme dinamik. Burada Newton yasaları da var mesela. Kuvvetin etkisi olmadan sadece cisimlerin hareketiyle ilgili bölüme de kinematik denir. Bunları da yine aklınızda bulundurabilirsiniz. Şunu söyleyeyim bu kısımla ilgili: mekanik, hareket, kuvvet, enerji gördüğünüz her şeyde lütfen mekaniği işaretleyin. Özellikle e, şu konuda bir öneride bulunmak istiyorum. Dünyanın işte güneş etrafındaki hareketi, ya kütle çekimi vesaire sonuçta bir kuvvetle oluyor ve bunu sorularda kaçırabiliyorsunuz. Lütfen bu kısma dikkat edin derim. Şimdi diğer kısma gelelim. Kamyonetin Y'sine, yüksek enerji ve plazma fiziği. Yüksek enerjili parçacıkları ve plazma halini inceler. Maddenin dördüncü hali plazmadır biliyorsunuz. Çok yüksek enerji barındırır. Yüksek enerji ve plazma fiziği de bu şekilde konuşulabilir. İşte burada mesela plazmaya örnek verecek olursak güneş bir plazmadır arkadaşlar. Şimdi en çok öğrencilerin de korktuğu kısım olan optik. Dikkat ettiyseniz hepsi aslında birer e, işleyeceğimiz konuların başlığı gibi. Optik ışığın temel yapısını ve ışık olaylarını inceler. Burada özellikle söylemek istediğim kısım gölge olaylarını kaçırıyorsunuz sorularda. Gölge de sonuçta ışıktan olan bir olay ve ışığın temel yapısını, ışık olaylarını bu başlık altında inceliyoruz. Şimdi nükleer fizik kısmında özellikle bu atom, nükleer ve yüksek enerjili plazmaya birazdan tekrar değineceğim. Çünkü bunlar karıştırılabiliyor. Şimdi nükleer fizik atom çekirdeğinde meydana gelen olayları inceliyor. Ee, burada mesela atom fiziği ile işte atom kelimesi, şurada geçen atom kelimesi karıştırılabiliyor. Bununla ilgili şunu söyleyeyim. Atom fiziği dışarıdaki atomun molekül yapısını, atomu ve molekül yapısını, yani dışarıdan gelen, dışarıdaki görüntüsünü inceliyor. Nükleer fizik ise atom çekirdeğinde meydana gelen olayları, yani içeriye girmiş artık, o şekilde düşünebilirsiniz. Elektromanyetizmaya geldiğim zaman elektrik ve manyetizma alanlarının ilgilendiği tüm konuları kapsar. E burada da bildiğiniz üzere işte e, konu başlığı yine bunlar: elektrik, işte elektriklenme, manyetizma, mıknatıslar, e, akım, geçen telde oluşan manyetik alan vesaire, bunları kapsıyor diyebiliriz. Şimdi termodinamik deyince zaten direkt kelimenin e, yapısında termo e, kısmı geçtiği için burada ısı ve sıcaklıkla ilgili kavram olduğunu biliyoruz. Isı, sıcaklık ve madde arasındaki ilişkileri inceler diyoruz.
Şimdi bu kısımla ilgili demiştim ya, döneceğim tekrar, ee, bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar burada yüksek enerji, mesela plazma fiziği gerçekten çok yüksek enerji çıkması gerekiyor. Nükleer fizik atom çekirdeğinin içerisindeki olayları incelerken atom fiziği dış yapısını ve molekül yapısını inceliyor diyebiliriz. Şimdi fiziğin yaşam, teknoloji ve diğer bilim dalları ile olan ilişkisine geldiğimiz zaman biliyorsunuz bütün e, bilim dalları, bütün işte teknoloji, yaşam bunlar iç içedir. Çünkü hepsi birbirinden yararlanır. Birinde olan konuyu alıp e, üzerinde çalışma yapıp fiziğe uyarlayabilirsin. Şimdi öncelikle biyolojiyle başlayacak olursak bitkilerde suyun kökten yapraklara iletilmesi olayı kılcallık. E bizim de zaten kılcallık dediğimiz bir kavram var madde ve özellikleri konusunda. E direkt bizim alana da hitap ediyor. Gözün görme işlevi zaten optik dediğimiz konuyla alakalı çünkü ışık kavramı var orada. Şimdi diğer bir bilim dalı kimya. Ee, pillerin oluşturulması, elektroliz olayı buraya girer. Matematik, matematik bana göre en önemlisi, bütün öğrencilerin de sıkıntı çektiği kısım. Bazen fizik konusunda yapamadığınızda incelediğimde görüyorum ki matematik kısmında ciddi sıkıntılarınız var. Ben her zaman söylüyorum, lütfen arkadaşlar bu antrenmanlarla matematik vesaire bizim alan için hızınızı geliştirmek için önemlidir. Hani illa düşük dereceli öğrenciler ya da e, başlangıç için çözülecek kitaplar değil, hız kazanmak için de çözülecek kitaplar. Lütfen bu kısma dikkat edelim. Matematik fiziğin dili matematiktir ve matematik bilmiyorsanız olaylar arasında örgüyü birazcık zor kurarsınız. Şimdi felsefeyi en sona bırakacağım ben. Çünkü onunla ilgili değineceğim kısım var. Sanat dediğimizde müzikteki işte duyulan nota seslerinin özellikleri Ebru sanatı. Mesela Ebru sanatında yoğunluk farkından yararlanıyoruz. Spor yine denge, yüksek atlama, çekiç atma, bunlarda biliyorsunuz on birinci sınıfta atışlar konusu var. Hani ee, orada dediğimiz gibi hava direnci vesaire var. Sonuçta bunlar hesaplanıyor normal şartlarda da. Teknoloji dediğimizde fizik biliminin yasalarını kullanarak yaşamı daha konforlu hale getirmek için kullandığımız bir alan. Şimdi felsefeye gelince şunu söylemek istiyorum. Düşünmeden bilim yapamazsınız. Genelde diğerleriyle bağlantıyı kuruyorsunuz ama felsefeyi hep atlıyorsunuz. Lütfen felsefeye e, dikkat edin. Soru kalıplarında özellikle düşünmeden bilim olmaz.
Şimdi birazcık artık fiziğin içine girelim. Başında da bahsettiğim videonun bu büyüklükleri, işte nicelikleri bilmezseniz ileriye doğru kavram yanılgıları olmaya başlar. Ve biz bunlara özellikle dikkat ediyoruz. Ee, sınav grubu öğrencisi dışında işte dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf öğrencilerinin de okul sınavlarında özellikle bu formül kısmı ile ilgili sorular geldiğinde birimlerde hata yapmalarının sebebi bu konunun başını fiziksel niceliklerin sınıflandırılmasını bilmediklerinden kaynaklanıyor. Buna da özel bir parantez açalım. Şimdi sınıflandıracak olursak temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler, skaler ve vektörel büyüklükler. Öncelikle temel büyüklükleri konuşacak olursak bunun da kodlaması biliyorsunuz e, şu şekilde kısa muz dediğimiz kavramla oluyor. Burada kısa muzun K'si kütle, işte sembolü M, birimi kilogram, onun da gösterimi K G, ölçme aracı da eşit kollu terazi. Şimdi diyebilirsiniz hocam bu işte kilogramı neye göre belirliyoruz? Uluslararası birim sistemi dediğimiz bir sistem var. Bunu da genelde kitaplarda işte sorularda S I diye görürsünüz. S I şeklinde. Ee, burada onunla ilgili işlem yapacağımızda ya da bir az önce söylediğim gibi formülsel bir işlem yapacağımızda lütfen bu kısma dikkat edelim. Çünkü buna göre adlandırma yapıyoruz. Şimdi ışık şiddetine gelecek olursam I ile gösteriyorum. Kandela işte bunun birimi, uluslararası birimi ve fotometre ile de ölçülüyor. Sıcaklık dediğimizde büyük T ile gösteriliyor. Sıcaklıkta şöyle bir parantez açmak istiyorum. Günlük hayatta biz biliyorsunuz ki e, Celsius'u kullanıyoruz. İlerleyen dönemlerde de Celsius aklınızda kalıyor. Lütfen bunu yapmayın. Burada uluslararası birim sisteminde Kelvin kullanılıyor. Buna dikkat edelim. E biliyorsunuz ölçüm aleti de termometre diyoruz. Şimdi akım şiddetine geldim. Bu da I ile gösteriliyor. Amper birimi, e, ampermetrede ölçü aleti. Madde miktarı aslında bizimle çok da böyle iç içe olmayan bir kısım. Daha doğrusu kimyada daha çok kullandığınız bir birim, büyüklük. E, burada N ile gösteriliyor. Birimi ise mol. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bu hane boş kalmış ölçme aracı. Şimdi burada dikkat edeceğimiz kısım mol dediğimiz kavram işte oradaki sayılardan ibaret olduğu için Hani herhangi bir ölçme aleti yok. bir mol su belirtmek için kullandığımız bir büyüklük. Uzunluk dediğimizde uzunluğu arkadaşlar bazı soru kalıplarında X ile, bazılarında D ile, bazılarında L ile göstereceğiz. Bunun da birimi metre. Yine ölçme aleti işte cetvel olabilir, e, mezura olabilir, şerit metre olabilir. Bu şekilde kullanıyoruz. Zaman dediğim kavram küçük t ile gösteriliyor. Saniye en çok dikkat ettiğimiz kısımlar, yani gözden kaçırdığımız kısımlardan biridir bu. Buna da özellikle değineceğim. Şimdi saniye dediğimiz kavram önemli çünkü bir formül oluşturdum, bir kavram, kavrama ulaşmaya çalışıyorum ve orada soruda bana dakika verilmiş. Mutlaka onu saniyeye çevirin. Çünkü yüzde doksan dokuz formülize halinde saniye kullanılmıştır. Genelde hatalarınız da buradan kaynaklanıyor. Şimdi kronometre ile ölçülüyor dedikten sonra devam edelim sınıflandırmaya. Şimdi türetilmiş büyüklükler birden fazla temel büyüklük kullanılarak anlamlandırılan fiziksel büyüklüklerdir. Herhangi bir ezber vesaire yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Temel büyüklükler dışında kalan her şey bu sınıflandırmanın içine girer. Ee, alan, hız, hacim, sürat, kuvvet, ivme, enerji, aklınıza gelebilecek kısa muz dışındaki bütün büyüklükleri biz türetilmiş büyüklükler içine dahil ediyoruz. Şimdi skaler büyüklüğe geldim. Sadece sayı ve birimle ifade edilen büyüklüklere, yani sadece sayı ve birim kullanarak anlam ifade eden büyüklüklere skaler büyüklük diyoruz. Örnek vermişiz beş kilogram on metre. Yani beş kilogram elma dediğimde mesela sağa doğru, sola doğru, öne doğru, arkaya doğru diye bir kavram kullanmama gerek yok. beş kilogram beş kilogramdır. Şimdi ikincisi vektörel büyüklük arkadaşlar. Vektörel büyüklük sayı ve birim dışında yön ve doğrultunun da lazım olduğu bir büyüklük ve büyüklük kullanılırken, vektörel bir büyüklük kullanılırken eğer ben yön, doğrultu kavramlarından bahsetmezsem bunu anlamdır, anlamlandıramam. Şimdi burada da örnek verecek olursak hız, kuvvet, ivme, yer değiştirme gibi örnekler verebiliriz. Şimdi vektör ve özelliklerine kısaca bir değinmek gerekiyor burada. En azından sistemi görmek açısından zaten on birinci sınıf konularında ilk başı A Y T'nin babası da vektörlerdir. Şimdi vektör ve özelliklerine bakacak olursak birinci uygulama noktası doğrultusu, yönü ve şiddeti olan doğru parçası demektir vektör. Ee, burada dikkat etmem gereken kısım vektör diyebilmem için ciddi anlamda bu dört kritere bakmam gerekiyor.
Aslında vektör dediğim kısaca yönlendirilmiş doğru parçası diyebiliriz. Vektörler toplanabilir. Vektörel işlem diye bir kavram kullanıyoruz biz fizikte. Şimdi aynı yönlüyse toplayacağım. Zıt yönlüyse çıkaracağım. Burada işte bu kavrama ben vektörel toplama diyorum. Buna dikkat etmek gerek, gerekiyor. Toplam vektöre de bu işlemler sonucunda bileşke vektör diyoruz. İşte bileşke vektörü dengeleyen, e, yani daha doğrusu sisteme uygulanan kuvvetleri, vektörleri sıfırlayana da biz dengeleyen e, kuvvet ya da dengeleyen vektör diyoruz. Şimdi büyüklükler kısmı epey önemli. Bana kalırsa büyüklükler kısmını güzelce bir not alıp işte odanızın bir köşesine ya da aklınızda nasıl kalacaksa o şekilde bir yöntemle bir yerlerde gözünüze çarpacak şekilde ilk zamanlar özellikle yapmanızda fayda var. Şimdi burada bilim araştırma merkezlerine bakacağız. Ee, işte ülkemizde olanlar önemli. Hem genel kültür açısından da önemli. Ee, insanların birlikte çalışma imkanı buldukları, bilimsel çalışmalarını, buluşlarını, projelerini, bilgiye ulaşma yol ve yöntemlerini paylaştıkları merkezlere biz bilim araştırma merkezleri diyoruz. TÜBİTAK bizim ülkemizde en popülerliği olan bilim merkezlerinden biri. Açılımı da Türkiye Bilimsel ve Teknoloji Araştırma Kurumu. bin dokuz yüz altmış üç yılında toplumun yaşam kalitesini arttırmasına hizmet etmek, akademik ve endüstriyel araştırma ve geliştirme çalışmalarını yapmak gibi amaçlarla kurulmuştur. Buradan da TÜBİTAK'a yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür edelim. Şimdi CERN dediğimiz kavram var. Bu da Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi olarak geçiyor. Dev bir parçacık fiziği laboratuvarıdır. İsviçre ve Fransa sınırında kurulmuştur. bin dokuz yüz elli dört yılında on iki ülke tarafından kurulmuş arkadaşlar. Şimdi burada tabii bu notları ben geçen sene düzenlediğim için TAEK denilen bir e, kuruluş var. Hani bunun yeni adı maden endüstri, endüstrisini de buna dahil ettiler. TENMAK oldu. Onu belirtelim. Burada gözden kaçmış bu. TENMAK oldu bunun. Nükleer madde kullanımında doğabilecek tehlikelere karşı halkın sağlık ve güvenliğini ve çevrenin korunmasını sağlamak amacıyla kurulmuştur. Aselsan günümüzde biliyorsunuz çok aktif yine Aselsan'da. Ama daha öncesinde işte sadece bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme cihazlarının karşılanması amacıyla kurulmuşken günümüzde birçok faaliyette bulunuyor.
Şimdi E S A, Avrupa Uzay Ajansı, Avrupa'nın uzay programını hazırlamak için bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Fransa'da kurulmuştur. İnsanlı ve insansız uzay uçuşları yapmaktadır. Uzay istasyonu kurmuştur. Uzayda tıp, yer bilimleri, ozon tabakasının incelenmesi gibi konularda da bilimsel araştırmalar yapmaktadır. En son olarak NASA'ya gelecek olursak Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay programlarından sorumludur. Aynı zamanda sivil ve askeri roket çalışmalarını yapmaktadır. Şimdi bu konumuz bu kısmıyla yeterli. Karşınıza çıkabilecek soruları gayet çözebilir durumdasınız bu konu anlatımını dinledikten sonra. Ama tekrar söylüyorum, lütfen e, soru çözümlerini de izleyin. Yani birden fazla soru çözümü izleyin. E, gerçekten bu işin olayı, e, özü soru çözümlerinden geçiyor. Şimdi bu kısımla ilgili evet sözel kısmı fazla, herhangi bir işlem vesaire kısmı yok. Onun için güzelce bir okuyup, dinleyip, e, üzerinden geçip bununla ilgili sorulara bakmak lazım. Şimdi bu kısımla ilgili söyleyecek olursam bir de arkadaşlar bunun dokümanı siz videoyu izlerken altında bağlantı olarak verilecek ve lütfen benden size tavsiye, videoyu izlemeden önce lütfen bu kısımları halletmiş olun. Ee, indirin, inceleyin, notunuzu alın. Çünkü bu konuda evet çok not almadık ama ilerleyen ünitelerde epey not alacağız. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.